Selamlar, ben Gamze. Webcam ile çektiğimden dolayı hafif bir senkron farkımız olabilir ağzımda ve seste. Böyle idare ediyoruz bu videoları. Yine birbirimizin gırtlağına <laughs> yapışacağımız bir içerikle karşınızdayım. Tier listesi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, hepimiz aynı şeyi sevemeyiz. Herkes aynı şeyi seviyor olsaydı çok sıkıcı olurdu. Farklı görüşlerimizin olması çok güzel bir şey. Mesela ben turuncu rengini hiç sevmem. Benim de turuncu seven arkadaşlarım var ama yani o turuncu rengi seviyor diye sen bu rengi nasıl seversin, bu iğrenç bir renktir demiyorum, diyemem. Sonuçta o <laughs> sebepten dolayı. Kavga meselesi haline gelmesin tier listesi videolarımız arkadaşlar. Şimdi 5 yıldız karakter tasarımları videomuzu yapmıştık zaten. Üstüne karakter eklendi ama Genshin'e düzenli olarak zaten karakter ekleniyor. O sebepten dolayı yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi 4 yıldız karakterlerin tasarımlarını yorumlayacağım. Tamamen karakter harici, yani kişiliği vesairesi harici tamamen dümdüz görünüşüyle ilgili yapacağım yorumlarımı. Başlayalım. Öncelikle listemiz bu. Burada 5 yıldızlar da var. Sadece 4 yıldızların bulunduğu bir liste göremedim. O sebepten dolayı bu listeyi aldım. 4 yıldızlarımıza bakacağız biz ve buradaki sıralamaya göre gideceğim. S var, A var, B var. <laughs> Neden bu S, bunlar A, B, C neyse. A, B, C, D şeklinde gidiyoruz. Zaten daha fazla inmeye de gerek yok. Bu yeterli olur diye düşünüyorum. F falan olmasına da gerek yok. Yani D aslında bu listedeki en düşük seviye. Hani baktım D'den daha düşük olduğunu düşündüğüm bir şey olur falan. Ona göre de ekleriz. Lisa ile başlıyoruz. Orijinal skinini konuşacağız. Aslında bence Lisa'nın böyle çok özellikli bir tasarımı yok. Ama şimdi zaten genel olarak seksi ve flörtöz bir karakter ya. Mesela şu çorapları bence çok güzel. Şu şortu da çok güzel. Sanırım tasarımında tek sevdiğim şey bunlar. Şapkasını da seviyorum ama çok böyle kötü bir tasarım değil ama çok wow ne kadar da güzel bir tasarımı var diyeceğim bir karakter de değil sanırım. Sanırım B'ye gider. Duruma göre tekrardan bir yerlere iteleriz ama şu an B gibi geldi bana. Amber'a bakalım. Arada çok fark olmasa da <laughs> onun da orijinal kostümünü <laughs> değerlendirelim. Bu arada ben Amber'ın tasarımını seviyorum. Çok düz, basic ama bence çok güzel bir tasarımı var. İşte böyle korsesi, çorapları, çorap dediğim ya da botu artık bu neyiyse çorap botu, <laughs> gözlüğü böyle. Bilmiyorum, ben seviyorum bu tasarımı ya. Lisa'nınkinden daha çok seviyorum sanırım düşününce. A'lık da değil ama o zaman Lisa'nın C'ye gitmesi gerekir. Amber'ın B'ye gelmesi gerekir gibi bir şey düşünebilirim, düşündüm. Burada neden reklam var ya?
Tamam. <laughs> Şimdi durduk yere <laughs> böyle üstü kapalı reklam almışım gibi oldu videoma. <laughs> Neyse tamam, çıkarabildim. Devam edelim. Noelle'le devam <laughs> ediyoruz. Ya aslında Noelle'in hani sonuçta o bir maid ve bir şövalye olmaya çalışan birisi. Hani çok tasarımına uygun bir tasarım. <laughs> Tasarımına uygun bir tasarımı var. Ama bilmiyorum ya. İşte yani bir maid şövalye çiz desen AI'ya bunu çizer herhalde. <laughs> Hani çok farklı bir şey gelmiyor aklıma ama birazcık da şey ister istemez kalabalık. Saçı çok güzel. Ben örgü sevdiğimden dolayı şu saçını şurasını çok seviyorum. Bir de gitmişler şuradaki tokalar yetmiyormuş gibi buraya da bir toka <laughs> koymuşlar. Normalde kötü demem. Sadece hani çok bir özelliği yok diyebileceğimden dolayı sanırım Lisa'nın yanına koyuyorum Barbara. Genshin'in 5. senesinde falan artık bu skinler gelmeye devam eder. O zaman da Genshin'in sonradan eklenen karakter skinleri tier list <laughs> yaparız. Neyse bu skin çok güzel çünkü. Ama orijinal kostümüne bakalım. Çok soğuk havada giyilmesi gereken bir şeymiş gibi geliyor bu bana. İşte buradaki çorap kalın. Bu etek eminim kat kat olduğundan dolayı çok kalındır falan. O sebepten dolayı ben bu kostüme baktığım zaman biraz boğuluyorum. Ama hani şey olarak bakınca kötü bir kostüm değil. Ama bence Lisa ve Noelle'den daha mı? Sanırım ben Barbara'nın kostümünü o kadar sevmiyorum ya. Bu o kadar da en kötü kostüm olacak şeklinde de değil. Muhtemelen buraya bir tane daha slot koyacağız biz arkadaşlar. Gelelim Sucrose'a. Ben Sucrose'un şeyini seviyorum. Çoraplarını seviyorum. Bu elbise olmayan, etek olmayan <laughs> korse parçasının böyle yanlardan duruşunu falan seviyorum. Bence şu şortun boyu bir, yani tulum bu içindeki de tulum şort diyeyim. Boyu bir değişik. Yani daha mı kısa olmalıydı? Bir değişik orası. Onu çok sevmiyorum ama ya kötü bir tasarım değil. Ama sadece çoraplarıyla şurayı seviyorum genel olarak düşününce. Hani böyle baktığım zaman o hoşuma gidiyor. Bir de saçlarını çok sevmiyorum ben Sucrose'un ya. Şu zamana kadar hiç saç yorumu yapmadım ama saçlarını sevmiyorum yani. Şöyle yapacağım. Bence Fischl'ın skin'i çok iyi. Epey iyi yani. Öncelikle ben saçını seviyorum, tokalarını seviyorum. Güzel düşünülmüş. Ben Fischl'ın gözünü <laughs> seviyorum. Evet, Fischl'ın gözünü sevmiyorum. O yani onunla ilgili bir yorum yapamayacağım. Body'si mükemmel. Body'sinin buralardan ekstra parçalarla gelip böyle bir silüet yaratması çok güzel. Buraları süper. Ya burası birazcık fazla böyle Boğar gibi bir hissiyata sahip ama umurumda bile değil. Bir çorabı bir kısa, bir çorabı uzun, buna gerek var mıydı bilmiyorum ama çorapları her şekilde çok güzel. Yani burasıyla ilgili çok ekstra bir şey söyleyemem ama ayakkabıları da böyle yarasa, hayvanı unuttum ya. Yarasa detayı falan var. Ya bilmiyorum, bence Fischl'ın tasarımı çok iyi. A. Ya Kaeya kötü bir tasarım değil bu arada. Sadece bakınca beni heyecanlandıran bir tasarımı yok. Düz bir tasarımı var. Saçları yani sanırım böyle. Razor'ın çok böyle düz bir tasarımı olmasına rağmen bir de bu çocuğun sonuçta sokaklarda büyüyen bir çocuk olduğundan dolayı böyle anlamlı bir şeysi var. Kıyafeti var. Ama bu <laughs> nedir ya? <laughs> Bu çok kötü bir detay. Bununla ilgili sabahtan akşama kadar konuşabilirim. Karakterine uygun ama yani böyle çok detaya bakınca çok mutlu etmeyen bir kıyafet beni. C'nin sonuna koyayım. Bennett'e geldik. Ya ben <laughs> şeye çok üzülüyorum. Bence çok tatlı bir kıyafet. Dümdüz bir kıyafet, tamam mı? Hiçbir özelliği yok yani. Bennett'in saçları çok güzel bence. Şu kafasındaki çok tatlı ama yani geri kalanı çanta detayı falan okey ya. Dümdüz yani. Çok düz olduğu için buraya koyacağım. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Burayı E yapayım. Burası en kötü şeyler olsun. Burası düz. Bak D düzü ifade ediyor, tamam mı? <laughs> Fazla düz olanları. <laughs> Buraya koyayım, öyle bir mantık mı yapayım? Ben de bilmiyorum. Neyse ama yani daha kötüsü gelir diye düşündüğümden. Arkadaşlar ben Ningguang'ın orijinal kıyafetinden memnun değilim. Bunun benim sarı rengini sevmememle de alakası olabilir kesinlikle. Ama öncelikle içine giydiği donu sevmiyorum. Sevmiyorum yani. Güzel değil. Bacağındaki dövmesi güzel. Saçı zaten Ningguang'ın efsane. Ama onun dışında bu kıyafette benim sevdiğim hiçbir şey yok ya. Benim için neredeyse kötü diyebileceğim bir skin bu. Kötüye gitti. Ben de şaşkınım, boş verin. Beidou. Ya Beidou'nun tasarımı çok düz olmasına rağmen benim hoşuma gidiyor ya. Bir kere içindeki body'nin boyu, kesimi falan çok güzel. Botları çok iyi. Bu kadının tasarımında kötü bir şey yok bence. Saçı çok güzel. Yani çok güzel ya Beidou. Xiangling. <laughs> Şimdi <laughs> biraz önce sarıyı sevmediğini söyledi. Şimdi buna nasıl böyle bir şey yapacaksın falan diyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar ben Xiangling'in kıyafetini, tasarımını çok seviyorum. Çoğu insan için çok düz olabilir. Düz ama bence çok güzel. Şortumuz ve şortumuzun boyunun çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Burada süsümüz çok tatlı. Bu eskiden oyunun en başlarında çıngır diyordu ve beni çok mutlu ediyordu ama ne yazık ki insanların hoşuna gitmiyor diye bunu nerflediler. Çıngırdamıyor. Keşke çıngırdasa. Saçlarımız efsane bir kere. Mükemmel saçlarımız var. B'nin başına gelir ama. Ya Chongyun'un çok düz bir şeysi var. Babet ve neydi bunun ismi? Şalvar giyiyor olmasına rağmen ben seviyorum. Bir kere hoodiesi var yani. Daha ne kadar tatlı olabilir. Saçının rengi çok güzel. Ama ister istemez de düz. Bu karakteri böyle bir yerde gördüğüm zaman ne kadar güzel bir kıyafeti var da demiyorum şahsen. O sebeple B'ye gelecek olması gerekiyor. İnsanların sevmediği Xingqiu saçını çok seviyorum. Bayılıyorum bu yamuk yumuk kesime. Kuaför benim saçımı böyle kesse olay çıkarırım. O ayrı. Bazı şeyleri kendinize yakıştırmazsınız. Başkalarını da seversiniz <laughs> arkadaşlar. Mesela benim için kahverengidir bu. Hiç giyemem. Kendime de hiç yakıştırmam ama insanlara çok yakışıyor. Onun dışında kıyafetimiz çok güzel. Saçları diyecektim. Kolları böyle fili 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 olması falan güzel. Böyle. Ya Diana'nın her şeyinin kedili olması çok tatlı <laughs> karakteri yansıtması açısından. Çantası çok güzel. Papuçları çok tatlı. Saçı çok kötü ya Diana'nın. Bu ne bu? Biri bana bunu açıklayabilir mi ya? Bu ne? Gerçekten anlamıyorum. Yani bence Diana'nın kıyafeti böyle ayrıntılara bakınca cicileşiyor ama dümdüz baktığın zaman güzel değil. Gerçekten güzel değil yani. Sırf o sebepten dolayı ayrıntıları es geçerek bu sıraya koyacağım. Bence Xinyan'da şöyle bir sıkıntı var. Bence bu kıyafet çok daha güzel olabilirmiş. Çünkü bence üstümüzdeki bu çok iyi olmasa da okey. Burada burası detayı güzel. Şortumuz iğrenç. Ben bu oyunda şortlara çok takarım bu arada. Bunu <laughs> video boyunca <laughs> görmeye devam edeceksiniz. Saçlarımız çok kötü aslında ama geçen seneki değil ondan önceki ada güncellemesinde yani saçını sevdirdi bana, öyle diyeyim, oynayanlar bilir. O sebepten dolayı saçına gıdım bir şey söylemeyeceğim. Bacağındaki detayı seviyorum. Bu detaylarını seviyorum. Ayakkabısına okeyim. Ama bence bu tasarım çok daha güzel yapılabilirmiş diye düşündüğümden dolayı birazcık düşük puan vereceğim ben Xinyan'e. Birazcık düşük puan vereceğim ben Xinyan'e dedim ama Diana'yla aynı şeye geçeceğiz burada. Yani hani detaylarına baktığım zaman sevdiğim bir kıyafeti var. O sebepten dolayı geçiyorum ama şöyle yapıyorum çünkü diğerlerinden daha çok seviyorum kıyafetini. Rosaria'nın kıyafetinin alt kısmıyla ilgili sabahtan akşama kadar konuşabilirim çünkü mükemmel. Her ayrıntısı ile <laughs> mükemmel. Ama altı ne kadar güzelse üstünü de o kadar sevmiyorum. Ben Rosaria'nın saçlarından çok hoşlanmıyorum.
Kafasına taktığı şeyden de hoşlanmıyorum. Şu kol detayı Genshin'de yapmaya devam ediyorlar inatla. Çok <laughs> sevdiğim bir şey değil. Üstü çok basic. Yani şuradan itibari çok güzel Rosaria'nın. Ama mesela her gördüğümde de mutlu oluyorum açıkçası. Yani her gördüğümde buraya, bu güzelliğe odaklanabiliyorum. Üstü görmezden gelebiliyorum. <laughs> O sebepten dolayı da B'ye alıyorum. Wow. Bu oyunda Yanfei acil olarak skin getirilmesi gereken bir karakter. Çünkü bence çok kötü. İğrenç bir şortu var. Yine şorttan devam ediyoruz. Üstündeki şu parça ve şu parça ne alaka? Yani burada bu ne olmaya çekil. Ne yapmaya çalışıyor? Arkası güzelmiş. Ona lafım yok. Şu parça neden burada? Saçını ya çok karışık. Bir şapkası güzel bu karakterin. Acil yeni skin. Gerçekten yani daha fazla yorum dahi yapmak istemiyorum. Sayu tatlı. Hiçbir şekilde baktığımda dikkatimi çekmez aslında. Ama bence tatlı. Yani bu kıyafette, bu tasarımda hiçbir yamukluk yok. Yani dümdüz, tat ama beni bakınca daha çok mutlu eden skinler var. İnanamıyorum, düze geldi kız. Düzün başına gelsin bari. Sara'nın tasarımında güzel olan tek şey şortu ve şu içindeki body'si bence. Saçımız ve kafamıza taktığımız zımbırık çok güzel. Onun dışında kötü değil ama. Ya bakınca bu kötü bir skin demiyorsun. <laughs> Nereye koyacağım ben bu kızı ya? Al. Şöyle bari. Thoma'nın ceketi ve içindeki şey çok güzel. Çok yakışıyor. <laughs> Botlarını da seviyorum aslında, böyle değişik. Yine şalvar giydirilen bir karakter. Arkası da çok güzel. Thoma güzel ha. Thoma'nın sadece şurası kötü bence. Şu ne bileyim, saçımız da güzel. <laughs> O kadar da dikkat etmemişim daha önce. <laughs> Bakmışım abi bu Tartaglia'ya benziyor. İyi demişim, geçmişim böyle. Böyle yapacağım. Çünkü yani bakınca o ne güzel tasarım demiyorum. Ya ben Goro'nun tasarımını sevmiyorum ya. Yani üstü güzel böyle. Saçımız çok güzel. Ama Goro'nun kendisi tatlı. <laughs> Yunjin bu şekilde baktığım zaman beğendiğim bir karakter değil ne yazık ki. Kötü bir tasarım diyebileceğim bir tasarıma sahip de değil aslında. Yani ama Barbara'yı buraya koyduysam Yunjin'i de şuraya koyarım herhalde. Ben burada sadece Cookie'nin şu içine giydiği body'yi seviyorum biliyor musunuz? Tasarım açısından çok beğendiğim bir karakter değil Cookie benim. Yeşil rengini ben bir de hiç sevmem. O sebepten dolayı saçını da sevmiyorum ne yazık ki. D'nin sonuna koyabilirim o yüzden. Heizo da...
Şöyle. Yaş istemiyorum dedin. Şimdi Collei'yi nereye koyacağım bakalım. <laughs> Collei'nin çorapları güzel. Collei'nin sırtı çok güzel. Şu buraya zımbırık olarak astığı şey çok Sumeru olması hoşuma gidiyor. Saçının hem şekli kötü hem rengi benim zevkime uygun değil sonuçta, yeşil olduğu için. Yani kendi zevkime göre yaptığımdan dolayı şöyle herhalde. Pembe saçlı karakterin Dori'ye kaybedilmesi beni çok üzen bir şey. <laughs> Renkleri çok güzel Dori'nin ve Dori bu renklerin Dori'ye gitmesi çok üzücü bir şey <laughs> benim için. Gözlüğümüz çok tatlı, saçlarımız çok güzel bence. Şapkamız okey. Neyse, Dori'nin tasarımını sevmiyorum. Kendisi hakkında çok konuşacağım ve kendimi editlemek zorunda kalacağım. <sighs> Bak bu tasarım çok güzel olabilirmiş. Renklerimiz çok güzel zaten. Kafam çok güzel, saçım çok güzel, gözlerim efsane. Neydi onun ismi mesela burada detayım çok güzel, göbeğim mükemmel, ayakkabım falan çok şıkım, çok hoşum. Şu renklerin güzelliğine bakar mısın vesaire. Fakat bu karakteri sansürlemek için o kadar çok uğraşmışlar ki bariz bir sansür var. Mesela şu donun üstünde bu don ne alaka diyeceğim. Şimdi şurası çok kısa gelmiş onlara belli ki. Şu transparan şortu koymak istemişler. Bu yanlış hatırlamıyorsam Fischl'da da vardı ama Fischl'da bu şekilde değil. Fischl'da iyi duruyor. Ya bunu şuraya kadar çekseymişsin ya. Bu ne abi? Bu şortun boyu nedir gerçekten? Çok kötü. Bu arada şuraya kadar çekseydin derken sarkastik konuşuyorum. Yani çok uzun bir parça olduğunu ve çok saçma gözüktüğünü söylemeye çalışıyorum. Bu kızın meme ucu nerede? Burada mı? Yani şurada bir yerde olması gerekmiyor mu? <laughs> Neyi kapatmaya... Nerede ne kapatılmış burada? Burada bu saçma transparan parça eklenecekse bunu neden bu kadar açık yaptınız? Yani bu kadar açık yapmasan belki bunu, tüm bu parçayı şöyle falan getirsen. Mesela şu transparan parçayı da ille koymak istiyorsan hala sana çok açık geliyorsa birazcık daha böyle bu kadar yapmasan da şu kadar falan yapsan daha güzel olmaz mıydı sabahtan akşama kadar? Bu tasarımın ne kadar kötü olduğuyla ilgili ve sansürün gözümüze sokulmaya çalışıldığıyla ilgili konuşabilirim gerçekten. Sırtımız falan da Allah kahretmesin, gerçekten o kadar güzeliz ki aslında, şuralara bak. Ama içine etmişler. Yani çok sinirlendim. Getir. Şu kadına düzgün bir skin getirin. Leyla çok basic olmasına rağmen benim çok hoşuma gidiyor. Saçlarımız, rengimiz, kafamızın kukulatası. <laughs> Söyle kukulata. <laughs> Böyle yarısı kaymış. <laughs> Üstümüz mesela büstiyerimiz çok güzel.
Çok kıpır kıpırız şu an ama bir sakin olur musun? Heh. Büstiyerimiz çok güzel mesela. Tabii burada da sansürümüz var ama kötü durmuyor mesela. Şunun bir parçası olarak duruyor farkındaysanız. O yüzden bu göze sokulan şekilde böyle estetik olmayan bir şekilde yapılmamış. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Kolyemiz çok güzel. Şuraya işte eklenen böyle gereksiz bir parça var. Anlamıyorum <laughs> sebebini. Hala S'e şey koymadık ya. Esnik 4 yıldız karakter yok mu? Benim için Faruzan oyundaki en kötü, 5 yıldızlar dahil en kötü tasarıma sahip karakter. Bana hiçbir şekilde bu etek geçmiyor. Saçımız çok güzel sadece. Saçımız çok güzel. Mükemmel bir saçımız var. Burası neden böyleymiş? İlk defa bu kadar <laughs> dikkat ettim ama. <laughs> Saçmaymış olsun, söyledik artık bir kere saçımız çok güzel diye. Yani çarşaf giydirmişler. Olabilir. Bilekliklerimiz de güzel bu arada. Çarşafa da okeyim. Bu etek oyunun içinde de çok kötü gözüküyor. Bir de öyle bir sıkıntı var. Hadi burada kötü. Bu çiçekler böyle ay çok kötü. <laughs> Çok kötü yani. Bu arada bunu buraya koyamam. Yine de bunların arasındaki en güzel skin Candice. Orada sinirle bir an oraya atmışım, kusura bakmayın ama E'nin başında gelir. Yani E'nin i'lerinden Candice. <laughs> Ya bu çocuk çok tatlı. Saçları çok güzel. Tokası çok tatlı. Ya şu tatlı. Ya bir kere bu ne? Bir şey söyleyeyim mi? Başlamışım yeşil falan basic olmasına. Çok tatlı ayrıntıları var bu kızın. Bir kere bu oyuncakları çok güzel. Koşarken biliyorsunuz pıttırı pıttırı yapıyorlar, hareket ediyorlar. Bakın şu an hareket ettikçe. Üstümüz çok klasik Liyue kıyafeti. Farkındayım. Ya bilmiyorum ya. Ya çok çok sevimli olduğundan dolayı ben bu kızı S'e koyuyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu arada videonun burasına kadar muhtemelen izleyen az kişi kalmıştır ama yine de sormak istiyorum. Tier list videoları çok uzun oluyor arkadaşlar ve ben editlerken yani hani olabilecek en az <laughs> süreye çekmeye çalışıyorum. Çünkü doğal olarak kimse uzun video izlemiyor. Ne yapayım? Gerçekten uzun tüm yorumlarımla kalsın mı? Yoksa olabilecek en kısa seviyeye mi getirmeye çalışayım? Bu konu hakkında bana bir bilgi verirseniz gerçekten çok mutlu edersiniz beni. Çünkü ben de çok kararsızım bu konuda. Gelelim Mika'ya. Gerçekten çoğu <laughs> insanın gıcık olacak şu ama ben Mika'nın tasarımını çok tatlı diyorum. İnsanlar nefret ediyor saçından, kuşa benzetiyor falan. Saçlarımız çok da, çünkü Mika böyle şey bir karakter yani, hani böyle bir karakter. Böyle yani. Bir de işte beyaz ve mavi birleşince falan benim arkadaşlar sevdiğim 3 renk falan var. Bak siyah seviyorum, beyaz seviyorum.
Morun bazı tonlarını seviyorum. Pembenin bazı tonlarını seviyorum. Bir de mavinin bazı tonlarını seviyorum. Geri kalan renkleri sevmediğimden <laughs> dolayı benim için bazı şeyleri beğenmek çok zor oluyor. Bir de kırmızının tonları. O sebepten dolayı böyle mavi renkli <laughs> tasarımlar ister istemez yapacak bir şey yok yani. Sevmek <laughs> zorundayım. Fakat evet, basic olduğunu da inkar edemem. Şort giymiş. Bu bir içlik gibi, bir de bunun böyle duruşu. Anlamıyorum neden böyle. Ama içlik dediğinde uzun olur. <laughs> Neyse. Kapüşonumuz tatlı. Aa, bunu kafasına taksa çok tatlı dururmuş bu arada. Neyse. Çok da böyle bakınca daha ne kadar güzel bir tasarımım var diyemiyorum tabii. Yok ya, çok basic kalıyor bu çocuk. Şimdi haksızlık etmemek lazım. Seviyor olabilirim ama şöyle falan olması gerekiyor. Ben Kaveh'i seviyorum ya. Her ne kadar benim sevdiğim renkler olmasa da herhangi bir <laughs> üstündeki parça. Kaveh'i seviyorum çünkü hoş duruyor. Böyle rahat duruyor, böyle fıkır fıkır duruyor. <laughs> Anlatamadım. O sebepten dolayı seviyorum. Ya zaten gömleğinin bağrının açık olması çok güzel bir artı bizler için. Yani Kaveh'nin gerçekten arkadaşı yok. Evet, yok yani. Alhaitham da ona gıcıklığından ya böyle mi takılır şu tokalar kafaya falan diye hiçbir şekilde uyarmamış onu. Bu ne? Gerçekten kendisi de herhalde bakıp kontrol etmiyor. Bir şey demiyorum ama işte Alhaitham'ın ne kadar da iyi bir dostu olmadığının kanıtı bu tokalar aslında. Yani çünkü iyi bir dost olsa dur ya böyle takılmaz bu, ne yapıyorsun diye uyarmalı bir arkadaş. <laughs> Neyse, saçımız önden çok güzel. Şu parçaları da seviyorum ben. Ya çok bir şey olmamasına rağmen Kaveh havalı duruyor o sebepten dolayı. Aa da şuraya koyacağım. Kirara da çok şey ya. Hiçbir, mesela dikkatimi çeken hiçbir şey yok bu kıyafette benim. Saçımız çok güzel. Tokamız çok güzel. Onun dışında dümdüzüz. Saçından dolayı Goron'un önüne koydum. En iyi 4 yıldız karakter tasarımı olmasının yanında yine bence oyundaki en iyi karakter tasarımlarından Lynette. Mükemmel. Ya baştan aşağı mükemmel. Kıyafetinde bir tane bile sevmediğim bir nokta yok. Yani yeşil sevmem. Saçının burasını bile öperim. Çok güzel. Saçımız efsane. Örgümüz var zaten, direkt benim için artı bir puan. Kurdelemizin böyle gelişi, dar korsemiz, buralardan çıkan fıkkırıklarımız, çorabımız, ayakkabımız, üstüne giydiğimiz gömlek parçamız, yakamız, Yani başka hiçbir yere gidemez. Fremine'nin de tasarımı güzel bence ya. Üstümüzde böyle kaban gibi duran gömlek, ceketimiz ne olduğu belli olmayan bir şey. Bunun yakası, saçımız değil. Saçımız da güzel de şey, şapkamız diyecektim orada. Şapkamızın burasından gelen fışkırığı. Bilmiyorum ya. Ben seviyorum tasarımını. Şöyle gelir herhalde. Charlotte'ın da tasarımını seviyorum ben aslında. Bir kere pembe saçlı olması çok güzel. <laughs> Ama yine de pembe saçın Charlotte'ın.
Şapkamız çok güzel, tüyümüz çok tatlı, sırtımız çok güzel mesela. Onun dışında bence burada gömlek diyeceğim. Gömleğimizin kesim yeri de güzel. Kollarımız, eteğim, bu hani böyle etek parçası korse gibi bir şey giymişiz ya. Bunun burada duruşu, buradaki yırtmacı falan da çok güzel. Bu içinde böyle saçma bir şort var ama o da böyle bu giydiği eteğin bir parçası gibi duruyor. Bilmiyorum, güzel ya. Ben Charlotte'ı seviyorum. Şöyle koyabilirim bence Charlotte'ı. Bitti. İnanamıyorum. Wow. Bu maceranın da sonuna <laughs> gelmiş bulunmaktayız. Bu karakteri de koymuşlar bu arada ama oyun içinde nasıl duracak falan bilmiyoruz. Görmedik yani, sonuçta sadece artında gördük. O sebepten dolayı onu ekleyemem şu an için. Böyleyiz yani. S'te iki karakterimiz var. Şu an bakıyorum memnun muyum listemden diye. Mesela B Amber için biraz fazla olmuş aslında ama yine de okeyim ya. Çünkü seviyorum bence, ilk baktığım zaman ne güzel giyinmiş dediğim bir karakter. O yüzden okey. Burası bir tık karışık hissettiriyor. Zaten çok karakter var. O sebepten de böyle olmuş olabilir ama okeyim yine de. Şöyle böyle okeyim. Burası bu karakterlere skin gelsin. Zaten dediğim yer ve neyse ki Ningguang'da geldi. O skin çok güzel. Ama ona girmiyoruz tabii ki orijinal skinlerini konuştuğumuzdan dolayı. O yüzden <laughs> mutluyum. <laughs> Bu versiyonundan kurtulduğumuzdan dolayı. Umarım ya darısı bu karakterlerin başına. Teşekkür ederim. Umarım sizlere güzel vakit geçirebilmişimdir ve umarım alınmaca gücenmece olmamıştır. Gerçekten böyle zevkle alakalı bir videoda bunu söylediğime inanamıyorum ama siz de lütfen belirtin. Mesela siz hangi karakterleri nereye koyarsınız? Mesela benim sevmediğim bir karakterin sevmediğim bir tarafı. Atıyorum yeşil renk mesela. Siz yeşil rengi çok seviyorsunuzdur. Siz o karakteri nereye koyardınız falan. Belirtirseniz sevinirim, mutlu olurum. Ben hepinizin düşüncelerini, fikirlerini, zevklerini merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalımı da takip etmiyorsanız ve takip etmek isterseniz gördüğünüz gibi Genshin Impact ile ilgili içerik üretiyorum. Abone ol butonuna tıklayarak kanalımı takip edebilirsiniz. Herkese iyi günler.